İstanbul Esenler'de özel bir hastanede yangın çıktı. Yoğun bakım servisinde çıkan yangın nedeniyle hastalar tahliye edildi.
İtfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Hastane personeli acil serviste yatanların tahliyesini sağladı. İstanbul Esenler'de akşam saatleriydi. Özel bir hastanenin yoğun bakım servisinde yangın çıktı. Ambulanslar acil servis önüne çekildi. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Yangın hastanenin dördüncü katında çıkmıştı. Acil servisteki yatakların bir kısmı tutuştu. Koridoru dumanlar kapladı. Acil serviste yatan dokuz hasta acil olarak başka servise tahliye edildi.
Ben sadece söyledim sana.
İtfaiye ekibi alevlere müdahale etti. Yangın kısa sürede söndürüldü. Yangında can kaybı ve yaralanma olmaması sevindirdi. Uzun süre duman tahliyesi yapıldı.